Evet, bugün fxes sunucusundayız ve sizlere Box PvP tanıtacağız. Mete, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Siz de hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Gelin bakalım Box PvP'ye doğru ilerleyelim.
Merhaba, koş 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 koş.
Hoppala, Box PvP'ye girmiş bulunuyoruz.
Bir şekilde gidelim.
Oyuna girdiğinizde başlangıç kitini almayı ve yemek kitini almayı unutmayın. Görüyorsunuz özel özel setlerimiz var. Sizler de bunları kullanarak başlangıçta neler yapacağınızı öğrenebilirsiniz. Biraz Box PvP'de neler yapacağınızdan bahsedeceğiz. Ekstra olarak buradaki warp'ı tanıtacağız. Yani spawn bölgesini tanıtacağız. Mete, gel istiyorsan yanıma kanka, neredesin?
Geldim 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 geldim.
Görüyorsunuz ilk başta öğrenmeniz gereken en önemli yer burası. Burada oyuna başladığınızda para takasından kastığınız paraları seviye seviye yükseltip daha büyük zırhlar, daha güçlü zırhlar yaparken kullanmanız için yükselteceksiniz yani. Zırh takasından görüyorsunuz deri seti altın yapacaksınız. Altının setini koruma 3, koruma 4 derken demir seti yapacaksınız. Demir setten elmas seti, elmas setten netherite seti, netherite setin en son seviyesi olan koruma 20'ye kadar çıkartacaksınız ve bu çok zor. O yüzden sunucuda vakit geçirmeleri gerekiyor. Haksız mıyım?
Evet, aynı şekilde bilakis şurada bizim para takaslarımız da var. Her kastığınız yerde farklı paralar elde edip farklı paralar geliştirip en son X paraya kadar çevirip ona göre setlerinizi yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Diğer eşyalarımız da görünüşleri de bilakis ayrı şekilde şuradan elit eşyayı gösterebilirsin var mı? Burada alev, kraliyet, kasvet, yıldırım tırpanı şeklinde ve ilerledikçe de ençleri de yükseliyor.
Gösteriyorum zaten kanka şu anda.
En fazla da keskinlik 24'e kadar geliyor. Ençli elma,
Gerçekten bayağı iyi. Bak benim elimdeki zaten yıldırım tırpanı. Görünüşüyle olsun vesaire muazzam duruyor ya.
evet tabii. 50 sıralarımız zaten buradan alınıyor. Çok şeyimiz mevcut. Aynı şekilde birçok yerde nasıl ödül varsa burada da bir sürü ödülümüz var arkadaşlar. Slash spawn yazalım hemen bir.
Geldim ben slash spawn'a zaten.
Burada çöp kutumuz var. İstediğiniz çöpleri vesaireleri buradan atabilirsiniz. Teslimatçı ödülümüz her zamanki gibi. Burada da kredi ödüllerimiz var. Buradaki teslimat olayımız şu şekilde arkadaşlar. Ben birini kestiğim zaman bir tane kemik veriyor. Bu kemikleri PvP teslimatına gidip buradan tek tek teslim ediyoruz.
Evet, bende de var.
En çok teslimat veren kişilerin aylık kredi ödülümüz aynı şekilde burada da var. 175 50 şeklinde ama buradaki ilk üçü. Günlük ödüllerinizi sağ taraftan alabilirsiniz.
Bende 60 tane varmış. Bana bir de fly verebilirsen sevinirim. Uçamıyorum ben şu anda. Havai fişeğim bitmiş.
Açtım.
Tamamdır. Gördüğünüz gibi şuradan bir teslimat yapalım biz. Aa, direkt.
Sol üstte teslimat yer.
Aynen buraya tıklıyormuşsunuz.
Direkt hepsini alıyor.
Direkt 4. seviye attı beni. Hem biraz para verdi hem de buradan teslimat sıralamasına girmiş bulundum. Ayrıca söylememiz gereken bir şey var. Sunucuda shorts çek kazan olayı var. Her sunucuda olan bir şey değil. Hatta belki de tek sunucu burası olabilir benim bildiğim. Şöyle gösterelim kanka onu da. Eğer ki buradan 5000-7000 izlenmeye sahip olursanız dikey formattaki videolarınızda 7000 oyun içi para, 3 günlük VIP Bir tane de kasa anahtarı alıyorsunuz ve izlenmeniz arttıkça verilen hediyenin süresi, miktarı ve seviyesi de artıyor aynı şekilde. 10.000 izlenmeye 7 günlük, 20.000, 30.000 izlenmeye MVIP'ye çıkıyor. MVP Plus'ı çıkıyor. En son sponsorluğa kadar çıkıyor. Görüyorsunuz 15 günlük sponsorluk var. Şu anda talep çok fazla olmadığı için, yani çok fazla shorts videosu çeken olmadığı için 15 günlük sponsorluk veriyoruz. Yani bu 15 günlükten faydalanmak için ilk videoları çeken olursanız faydalanabilirsiniz. Çünkü ilerleyen süreçte 15 günlük vermeyebiliriz. Bunu baştan söylememiz gerekiyor değil mi Mete?
Tabii ki. Ve etraflarda mesela şuralarda bir saniye çekeyim seni yanıma. Şuralardaki kafalara böyle sağ tıklayarak mesela belli yerlerde kafalar var. Aynı şekilde buradan da yükseliş gösterilebiliyor.
Evet bak şurada da var. Ben bunları aldığım için kullanamıyorum ama ödül veriyor sanırsam bunlar.
Mesela slash rank'tan kanka şey de yapabilirler. Hani tek tek rank atlıyorlar ya.
Evet.
Bakırla başlıyor. Oyun ya oyunda olma süresi gerekiyor. Yani çoğunlukla oyuncunun hani oyunda AFK bile bırakması yetiyor bu konularda. Mesela Netherite'a 12 gün oyunda kalma süresi, Elmas'a 9 gün oyunda kalma, Altına 6 gün, 3 gün, 1 gün şeklinde hani sadece oyunda bulunması yetiyor. Yani AFK bırakması ya da herhangi bir şey yapması önemli değil. Aynı şekilde hani ne kadar çok oyunda kalabilirse rütbeyi de oyunda kaldığı süre içerisinde arttırabiliyor. Her şeyiniz var ama oyun süreniz yoksa maalesef rank atlayamıyorsunuz arkadaşlar.
Öyle bir şey var. Ayrıca burada çoğu sunucuda olmayan bir şey daha var. AFK sistemi. Eğer örnek veriyorum siz okula gidiyorsunuz ya da işte dışarıda işiniz var. O gün dışarıda arkadaşlarınızla vakit geçirmek istiyorsunuz. Oyunda hesabınızı böyle AFK bırakıp AFK ödüllerinin sahibi olabilirsiniz. 6 saat geçirdiğinizde burada farklı ödüllerin sahibi olabiliyorsunuz ve oynamıyorken bile aslında gelişmenize olanak sağlıyor bu durum. Gerçekten düşünülmüş bir durum. Ayrıca burada kasalar var. Bunları da birazdan açarız. Şöyle görüyorsunuz zaten siz kasaları. Biz ilk olarak bir lobiyi gösterelim istiyorsan Mete. Sen de bana TP at. Şöyle ilk başladığımızda buradan yürüyorsunuz ve sizi fırlatıyor arkadaşlar.
Hemen geliyorum bir saniye.
Buradan Elytra ile birlikte uçabiliyorsunuz. Oyuna ilk başladığınızda buradan kırık taşlarda kasılacaksınız. Sonrasında geliyorsunuz, zaten burada taş takası var. Şöyle bir örnek gösterelim. Burada gösterdiğim örneği tüm madenlerde uygulayabiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi bu taşları hallettik ve buradan basit para elde edebiliyoruz. Aynı şekilde bunları da çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi bunları sırasıyla yaparak basit paralarınızı burada birleştirebiliyorsunuz. Zaten seviyelerinizi, yani zırhlarınızın seviyesini ilk başta arttırırken bunlardan çok harcamıyor ama zırh seviyeleriniz güçlendiği takdirde bunları da harcamış oluyorsunuz. Burada demir var.
Bir saniye seni çektim.
<laughs> VIP ışınlandık.
Evet, VIP'den de bahsedelim hemen burada. Burası arkadaşlar haritada kapalı bir alan ve sadece VIP'ler içeriye giriş sağlayabiliyor. Aynı şekilde dışarıda en çok kasılan tarafta görmüş olduğunuz gibi zümrüt olduğu için burayı zümrüte çevirdik ve çok VIP'miz hani burada direkt hiç yani milletle tartışmadan kapışmadan gelip sadece burada burayı kazarak daha kolay gelişim sağlayabilir.
Evet, buraya da gelmeyi mutlaka ama mutlaka unutmayın. VIP'mizde zaten şu anda indirimler mevcut. İndirimler için fxes.net sitesine gidebilirsiniz. Biz de kaldığımız yerden devam edelim. İstiyorsan bana Fly Speed de verebilirsin Mete. Şöyle burada demir tarafı var. Bu tarafta altın tarafı var görüyorsunuz. Lapis tarafı. Ondan sonra redstone bölgesi. Aynı şekilde diamond bölgesi ve zümrüt bölgesi var. Yukarıya çıktığımız zamansa şöyle bir yer karşılıyor bizi. Evet, gördüğünüz gibi buradaysa obsidyen bölümü var. Aynı şekilde burada kasılabilirsiniz. Burada her obsidyenin, yani her kırdığınız bloğun bir sıralaması var. Aynı şekilde zümrüt tarafına gidelim. Zümrütte de kasılma yeri var. Bakın burada ne kadar çok blok kırarsanız burada zümrüt kırma sıralamasına girebiliyorsunuz. Birinci sırada ben varım şu anda. Çünkü gerçekten canlı yayınlarımızda olsun vesaire burada vakit geçiriyoruz. Çünkü zümrüt en çok para veren yer. Ama şu anda fixlenecek bir durum var. Obsidiyene en fazla para veren yer yapacağız. Çünkü obsidyen daha zor kırılıyor. Ama şöyle bir durum var. Zümrüt kolay kasıldığı için burası daha makul oluyor. Obsidyene de düzenleme gelecek. O konuda şüpheniz olmasın. Burada lobide gördüğünüz şeyler var. Ödül var. Ay tozu var. Aynı şekilde oyun içerisindeki haritadan da görebiliyorsunuz. Şöyle bir obsidyen takası da yapalım. Obsidyenleri çevirdik gördüğünüz gibi. Basit para elde ediyoruz ve çok daha kolay para kasabiliyoruz. Çünkü seviye arttıkça verilen ödül de artıyor. Kasalara geçmeden önce bir dakika ben bunları yere atayım çünkü ben ihtiyacım yok yani bunlara. Bunları aşağı atmam gerekiyor. Obsidiyeni de atalım. Bir süre sonra bunlar çok değersiz olacak çünkü siz güçlenmiş olacaksınız. Deri setleri de atıyorum çünkü benim ihtiyacım yok. Şöyle Nether kısmını göstermek istiyorum. Bunları oynayarak elde edebiliyorsunuz ya da kendiniz oyun içi parayla alabiliyorsunuz. Oyun içi paradan kastım sizin oyuna gerçek parayla yatırdığınız şey değil. Burada oynayarak, vakit geçirerek az önceki basit paraları elde etmiştik ya, onları yükselterek elde edebiliyoruz aynı şekilde. Burada Nether var? Şöyle bir şey geçmemiz gerekiyor parantez içinde Mete. Bunu söylemek zorundayız. Nether'da ve End'de ölürsek ne oluyor kanka?
Tabii ki. Nether'da Vent'te ölürseniz kesinlikle eşyalarınız düşüyor arkadaşlar. Ama ona göre de burada kasılma olanağınız daha yüksek. Yani burada daha hızlı kasılacağınız için burası da bir PvP alanı diyebiliriz.
Evet, gerçekten iyi bir yer, kasılmak için çok verimli bir yer. Fakat ölürseniz eşyalarınız tamamen gidiyor. Lobileri görüyorsunuz zaten, muazzam bir şekilde dizayn edilmiş, özel olarak yapılmış lobiler bunlar. End'i de göstermek istiyorum. End'de şu an eksikler var ama bir tane eksimiz var. Onun dışında hiçbir eksimiz yok. Gösterelim, bu kırmızı çizginin dışına çıktığımız an şöyle bir lobi karşılıyor bizi. Bir lobi yüklensin hızlı şekilde. Görüyorsunuz şöyle çok güzel bir lobimiz var. Burada terakotalar var. Bunları kasarak çok daha verimli bir şekilde gelir sağlayabiliyorsunuz ve bu orta kısma yakında bir boss eklenecek. Onun ayarlamaları yapılıyor. Bu yüzden bunu beklemede kalın ve hazır olun. Çünkü çok güzel boss eklenecek. Şimdi Mete, onun dışında söylememiz gereken bir şey var mı bu lobiler hakkında?
Lobi hakkında yok. Warp kasalar için anahtarlar verdim. İstersen onları hem sol tıkla neler çıkabilecek şansını gösterelim. Ya elimizden geldiğince arkadaşlar sabit bosslar değil de hani kendi yapımımız üzerine olan bossları getirmeye çalışıyoruz. Çünkü her yerde zaten bosslar hani belli. Zombiyi büyütüyorlar falan filan şeklinde.
Biz ondan ziyade hani direkt kendi botumuz olsun, kendi oyuncularımızın isteyeceği şekilde olsun şeklinde ilerliyoruz. Yani aklınıza gelen birçok güncellemeler vesaire oldukça mesela bizim gruplarımız var. Oradan yazıyorlar. Biz genelde onlara çok özen gösteriyoruz bakmaya. Birçok seçenekleri de elimizden geldiğinde değerlendiriyoruz arkadaşlar. Hiç hani yok yapmayız, yok etmeyiz falan filan tarzında değil. Çoğunu değerlendiriyoruz, getirebiliyoruz. Birçoğunu da getirdik zaten yani. Discord'dan istediğiniz bir şeyler olursa yazarsınız. Bizim orada öneri grubumuz var. Sürekli aktif bir şekilde gelen güncellemeleri vesaireleri de paylaşıyoruz aynı şekilde.
Mete'nin söylediklerine tamamen katılıyorum. Oyuncu kutusunun içeriğini göstereceğim Mete izninle. Yanlışlıkla kasayı açtım.
Peki.
Eğer normal sağ tık atarsanız animasyonlu bir şekilde burası dönüyor. Eğer shift'e basıp aynı şekilde sağ tık atarsanız hiçbir animasyon beklemeden olduğu gibi eşya çıkabiliyor. Şöyle içeriğini göstereyim. Çok düşük ihtimalle güçlendirilmiş para çıkıyor. Bu gerçekten çok iyi. İleri seviyede yani öne atabiliyor sizi bu kasa. Şöyle bakın, hepsini açalım. Sağ tık shift atıyorum ve bir sürü elmas kazma çıktı. Bunlar bizim için yine tabii ki değersiz çünkü biz oyunda belirli bir yere geldiğimiz için bunlar bizim işimize yaramıyor. Onun dışında burada oy kutusu var. Şöyle açalım bakalım. Oo, güçlü para çıktı içinden, bir dakika. İçeriğini göstereyim. Bunda 4 oranı var. Böyle zaten hepsi gözüküyor. AFK kasasının içeriğini gösterelim. Bu arada AFK kasasının içeriği çok daha iyiymiş. Görüyorsunuz şu şekilde. Hemen bir açalım. Sağ tık atalım. Evet, basit paralar çıktı. Elmas set kas çıktı. Bunlara da ihtiyacımız yok. Bozuk paraları da veriyoruz. Kayıp rüya kutusunu gösterelim. Oo, Netherite set ve farklı farklı kılıçların görselleri var burada. Bir bunu açalım bakalım. O ses neydi ya? Yıldırım kılıcı çıktı bu arada Mete. Güzel duruyor mu sence?
Oo, Yıldırım kılıcı güzel ya. Görünüşü falan böyle biraz asa gibi hatta kılıçtan ziyade.
Evet, setime de uyumlu oldu. Şöyle alalım. Kulaklık çıktı. Oyuncu arkadaşlarımız için gerçekten birebir bir şey bu.
Tam sana göre biliyor musun? Bak bu da Yosuncuk tayfanın kulaklığı yeşil yeşil.
Evet, yeşil yeşil gerçekten iyi oldu. Onun dışında şöyle son olarak Fxes kutusunu açalım. Burada totemler çıkıyor, charmlar vesaire çıkıyor ve oranlar biraz daha yüksek. Açalım bakalım. Oo, güçlendirilmiş para, ölümsüzlük totemi, öfke charmı, yıkım charmı, acele charmı. Zaten en iyisi acele charmı bana göre. Gerçekten iyi olmuş Mete. Sandıklar vesaire süper gözüküyor. Gördüğünüz gibi BoxPvP Fxes sunucusu bu şekildeydi. Onun dışında slash bilgiden de bilgi sahibi olabilirsiniz. Onları da gösterelim hemen. Görüyorsunuz burada BoxPvP nedir? İşte deneyim şişesi, sıkça sorulan sorular burada yazıyor aynı şekilde. Site market gözüküyor. Her şey var. Playtime var. Şöyle Playtime'ı da açalım. Playtime yazalım. Gördüğünüz gibi buradan ödüllerinizi alabiliyorsunuz. Ben de Playtime'dan ödülümü aldım. Sizler de sunucumuza gelip site marketten alışveriş yapabilirsiniz. Çünkü şu anda Ramazan bayramına özel, yani Ramazan ayına özel bir indirimimiz, Ramazan bayramına özel de bir indirimimiz olacak. Ara ara böyle indirimlerimiz mutlaka var. Çünkü biz oyuncularımızı önemsiyoruz. Haksız mıyım Mete?
Tabii ki bütün oyuncularımıza ayrı ayrı değer veriyoruz. Elinizden geldiğince arkadaşlar, rehber arkadaşlarımız size ne kadar yardımcı oluyorsa bilakis bize yazdığınızda hemen geri dönüş yapmaya çalışıyoruz. Hepinizin fikri de siz de bizim için önemlisiniz, unutmayın.
Evet, gerçekten sizlere önem vermesek bu kadar çok ilgilenmeyiz zaten. Her şeyi gösterdiğimizi düşünüyorum. Eksikler vesaire varsa mutlaka ama mutlaka yorumlar kısmında sormayı unutmayın. Siz yorumlar kısmında sorarsanız biz de yanıtlarız. Aklınızdaki tüm soru işaretlerini ortadan kaldırmak adına elimizden gelen her şeyi yaparız yani. Sizleri seviyoruz. Diyeceğimiz pek bir şey yok. Mete, son sözü sen söyleyebilirsin yine.
Arkadaşlar hepinizi bekliyoruz. Hepiniz kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.